Başladı mı yoksa bir de?
He.
Ha?
Vallahi. Bunlarınızı niye yapmadınız?
İboş yaksana mumları oğlum. Şurası şey de bir Ayşem sen. Oraya koy.
Bize yaksın.
Açılışını yapmadım ben, yapayım mı?
Yap. Yapacaksın tabii.
Herkese iyi akşamlar. Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz.
Elim yandı.
Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz?
Abi gelsin ya.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bacılarım, kardeşlerim. Vallahi Özlem bacınızı soracak olursanız Özlem bacınız hasta. İki gündür yataklı. Döşekli yatıyorum ben, yorganlı. Dün yirmi bini de doldurduk. Bugün yirmi bin otuzlara doğru gittik bacılarım. yirmi bine özel Hüseyin Usta pasta yaptırmış. Allah razı olsun sizlerden bacılarım, kardeşlerim. Hep birlikte bu mumları bir üfleyelim. yirmi bin takipçime sesleniyorum bacılarım, kardeşlerim.
Abi yakala.
Hepimiz üfleyelim. Hadi sen, sen de üfür.
Abi.
<coughs> Haydi.
Hadi yürü güzel.
Hadi yirmi bine özel. Bu pasta sizlere özel bacılarım, kardeşlerim.
Baba, çakmağı versin.
Esra üfür.
Sen de.
Ha tamam.
Ya.
<laughs> Üfürdük.
Ya ben büyüğüm ben de sen büyüdün.
Allah razı olsun sizlerden. İnşallah nice başarılarımızın devamına hep birlikte.
Şu yanmadı ki gel.
Nice yirmi beş binlere, otuz binlere, esas kızım elli binlere, yüz binlere gidelim.
Tamam elleme yan.
Deli.
Gidelim hep beraber inşallah bacılarım, kardeşlerim.
Mum yakma mesela.
Tamam gayrı kızım.
Ee, şu yanmadı. Dur bir dakika.
Sen onu üç buçuk seneden önce yakın.
Dünüdü de aslında bunun şeysi. Dün hasta olduğum için Hüseyin Usta bugün yaptırtmış.
Anne sen üfle.
Gelin buyurun pasta yiyelim. Allah razı olsun sizlerden bacılarım, kardeşlerim. Beni bu seviyeye getirdiniz. yirmi binlere taşıdınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeklerinize, yüreklerinize sağlık bacılarım, kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki tanıdım sizleri, iyi ki bu kanalı açtım. E, yirmi bin aboneme çok çok şükranlarımı sunuyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Müzik açtıydım gittiydi.
Müzik dedin. Hep beraber el ele, omuz omuza yirmi binlere doğru geldik.
Küçük kapatayım dur bunu.
Olduk daha doğrusu. Tam yirmi bini geçtik. yirmi bin otuzlarda mıyık neyik? Sizlerin sayesinde yirmi binler olduk. Sizler olmasanız Özlem yaşantısı hiç olmaz bacılarım. İnşallah el ele, omuz omuza hep beraber yürüdüğümüz yola devam edeceğiz. Sizlerle beraber.
Anne keselim.
Ne yapmadım, yapmadım.
Kesin. Ayşe yengemle gelin de kesin. Bu mumları topla.
Sen keseceksin kalan senin de.
Ben mi keseceğim? Tamam.
Ya ya.
Çak.
Kanal sahibi keser.
Sizler de olsaydınız sizlerle beraber keserdik bacılarım, kardeşlerim.
Bak Ayşe. Şöyle şöyle iyi bir video yazsaydınız.
Dur anne mumları alalım.
Ne? Alsın.
Aldı Ayşe.
Bir de alsın bağlım ben. Burası bir, bir de alsın yenge.
Ama bu sefer...
Gelin buyurun yirmi bine özel Özlem bacınızın pastasından bir yiyin bacılarım, kardeşlerim.
Hadi kes Özlem Hanım.
Getir. Mumu çekeyim de mi keseyim? Dursun öyle ortasında.
Bunları al bunları.
Kes.
Şöyle alayım.
Kes, ben alırım tabağı
Anne
Abo.
buradan.
ben de keseyim mi?
Ayşe alır ya.
Anne.
Tamam keselim haydi tut ucundan da ikimiz keselim.
Dur.
İnşallah hayırlı abonelerimiz olur. Nice otuz binlere, yüz binlere, kırk binlere, elli binlere bacılarım. Tamam. E, iyi kesemedik yeter. Esa dur. Hepsini mi kesecek tek tek esi?
Anne ben bir tane.
Hadi sen kes tamam haydi.
Şöyle dakika şuradan keseceğim.
yirmi bin olduk. yirmi bin, yirmi bin, yirmi bini de açtık. Şu bir ayda benim bin sekiz yüze yakın abonem geldi. Yeni yeni gelen abonelerim var.
Kestim bak.
Özlem Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli bacılarım,
Tamam, onu sana koyalım.
Şimdi bana şunu koy.
kardeşlerim. İyi ki ben bu kanalı açmışsın.
Tamam koyarım.
İyi ki sizlerle diyemedim de sizler bana abone olmuşsunuz. Sizleri çok seviyorum bacılarım, kardeşlerim.
Bir de bunları alayım.
Gelin hadi oğlum. İboş'ta şey yoğurdu, çiğ köfte.
Bunları alıyorum.
Ayşe'yle beraber çiğ köfte yaptılar. Ayşe evdeki çerezlerden koymuş. Fanta vardı. Ondan sonra meyve suyu var, karışık meyve suyu.
Meyve suyu getirmedin mi?
Ne?
Meyve suyu.
Götürdüm ama.
Hani?
Götürdü ya işte. Hadi bir de sen konuş.
Ben de konuşayım, sesimden çıkmıyor, hastayım ben.
Ben de hastayım, ben de ölüyorum bacılarım. Hüseyin Usta da hasta, ben de.
Vallahi hastayım ben, ölüyorum ya.
Bir de sen teşekkür ne et? yirmi binlere
Abi abi
Ha.
taşıdığınız için Özlem Yaşantısını
gidiyor abi.
Ee canım.
de.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz.
Hadi.
Mumları alıyor.
Teşekkür ederim hepinize.
<laughs> Diyemedi de.
Haydi sağ ol den.
Hadi sağ ol diyemedi.
He.
Yenge mumları alıyor.
Sen Allah razı olsun
<clears throat>
Dur yengem be.
sizlerden.
Allah razı olsun herkesten.
Tamam o zaman koydum.
Benimle beraber güldünüz, benimle beraber oynadınız, benimle beraber ağladınız.
Ha.
Her zaman yanımda oldunuz.
Ben videoyu çekemiyorum. Ben inşaatta çalışıyorum.
İyi günüm,
Ondan uğraşamıyorum ben gene.
iyi günümde de yanımda oldunuz, kötü günümde de yanımda oldunuz. E, yeri geldi geceleri ben yattım, uyudum. Sizler o ellerinize, emeklerinize, yüreklerinize sağlık sabahlara kadar.
Baba.
Beklediniz, yorumlar yazdınız. Acep Özlem yaşantısına bir faydamız olur mu?
Baba.
Bir destek olur mu diye. Kurban olduğum Allah da sizin gönlünüzün muradını versin. Sizler beni sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin.
Kızım.
Baba.
Dualarım sizlerle.
Hani, hani ben sana beyaz şarkı söyleyeceğim ya.
Ne olursa önce sizlerle sonra kendime bacılarım, kardeşlerim.
Abi onu, onu sarsın
Şuraya koyuver kızım da gari gelin hadi yiyin.
Hani ora biz nasıl oturacak
Sen bana
E?
hepimiz?
istediğin
Ne oturun.
<laughs> Boşuna gel
Masayı bir tarafı çeksek bir tarafı.
Yo yo ben hastayım ben de.
yanıma be oğlum. Gel annem. Gel kuzum gel otur. Gel otur şuraya.
Hadi otur.
Gel. Gel. Aşırı pastaneye dilimlesin sen gel de.
Ben dilimleyim.
Esas sen de baban yanına doğru.
Gülele.
Ne?
Giderim.
Ama kocamı çıkarıyor boş kocundan oturuyor.
Ben, ben kocuğu seviyorum. Ben kocuğu bilmiyorum.
Ama <laughs> ben koca seviyorum diye.
Ayağıma vurma.
Ya.
İbom da gidecek bacılarım, İbom da gidecek, Irak'a gidecek.
Burnum.
Hayırlı yolculuklar olsun inciden herkese.
Burnumu kopardım.
Gitsin de çocuk evini barkını yaptırsın bacılarım, bacılarım. Bir buçuk senedir bir gözün içinde oturur çocuk. Gitsin bir sene çalışsın da evini barkını yaptırsın.
A B C.
İboş gelene kadar ben onun kızını prensesini büyütürüm burada.
Ayşenge.
Gözü arkada kalmaz annem var diye.
Ayşenge.
Ne?
Pastayı ben keseyim mi?
İboş mesela gözü arkada kalmaz.
Hı? Pastayı ben keseyim.
Ee, çalışmaya giderken olsun, askere giderken olsun, annem var, babam var diye.
Ne?
Baban da gözü arkada kalmaz. <laughs> Askere giderken. Baban.
Bak ben pasta keseceğim.
Çocuklarıma ne şey Özlem'ine bakarlar diye.
Ben mi keseceğim?
Baktılar ya nasıl iyi baktılar lan.
Bir şey altı ay as altı ay askere gitti.
Mumlar, mumları alın mumları.
Gözü hiçbir şekilde arkada kalmadı. Arkada kaldı mı oğlum gözü?
Kimi?
Sen?
Yo.
Kalmaz. Hiç gideceğim gözün arkada mı?
Ama bu çok kesti.
Görüyor musun? <laughs> Baklava dilimi yapıyor.
Ama bu çok kesti.
<laughs> Kessin elleme. Yine kalmaz gözü arkada. Gitsin çalışsın. Ben onun kızını büyütürüm burada.
Bir kalk şu pastayı bir götürelim.
Gel ikimiz götürelim.
Ben götürürüm.
Ben yengemden götürüyorum.
Dur Dökme.
Yenge ikimiz götürelim mi?
Üçünüz götürün ya.
Sen neden yaptıysa Hüseyin.
Annen de gelsin.
Hüseyin ne dedi Esra? Şey, pastaneci Hüseyin. yirmi bine ne dedi? Bir, şuna doğru gel. Videomuzda güç kaldı bacılarım. Bu var Allah sizi inandırsın. Şu yatakları da akşama kadar süründüm. Dışarı çıktım mı da şöyle bir üşütme geliyor, bir çürütme geliyor.
Dedi ki, dedi ki yirmi bin özel ne dedi.
Kar yağıyor.
Abimize abonemiz yirmi bine geldi dedi. Ha dedi durun bir de ona şey mum koyayım dedi. Baba getir ben doldurayım.
Dur ya tamam. Buna öyle dokunma.
Anne.
Sırtlarımı şöyle kesiyorlar bacılarım, kardeşlerim. Şöyle lime lime ediyorlar. Buradan da bütün hastalarımıza kurban olduğum Allah şifalar versin inşallah.
İsmail gel gel gel.
Bugün sör sövü yattım.
Abu ayağı.
Akşam iki aferin yuttum, iki soğuk algın hapı yuttum, bir gripin yuttum, bir ağrı kesici yuttum.
Anne. Anne.
Bunu
Ey kızım.
Hangisinden içiyor?
yiyeyim yakayım bir tane ya.
Sabaha kadar ben şu kanepenin üstünde yatamadım ağrıdan. Hüseyin Usta da şu kanepenin üstünde yatamadı.
Anne hangisinden?
Fark etmez. Neren ağrırsa canın orada kurban olduğum Allah herkese iyilik sağlık versin bacılarım, kardeşlerim. Bu videomuz çok geç olacak ama aslında ben hiç atmayacaktım da bu dedim hiçbir şey atmayalım, hastayım. Hüseyin Usta da pastayı almış gelmiş. yirmi bine özel pasta yaptırmış. Dökme kızım.
Almaz ki yarım koyacağım onu. Onun ikisi bir bardak alır kız.
İki daha var.
Öyle olmaz kızım.
Yok yok.
Bunu yengen yapsın. Elleme de sen.
Şöyle şöyle yap, şöyle şöyle koy.
Ellemesin o dökerince.
Niye?
Ellemesen.
Hemen.
Sizler ne yaptınız?
Baba hiç canım yarım olur mu?
Nasılsınız? Bu gün Esra bir ses.
Tamam ne? Hı?
Sizler ne yaptınız bugün? Nasılsınız? Ne işler yaptınız? Ne yordunuz bacılarım, kardeşlerim? Üstünüzden ırak hasta masta olman. Hasta ne misiniz? Taşı da dökeceğim. Deve kalktı hanı yıktı diler ya. Masada dökeceğim. Bizde durumlar böyle canlarım, canlarım. Bir Nalan komşu gelmiş bana. Dün dediydim hastayım diye, boğum bakmaya diye gelmiş. Nalan'la bir kayfe içtik. Ondan sonra o gitti. Ben geri kafayı vurdum, yattım. Yatınca da yatamıyorum. Kafam şöyle zok sok sokluyor bacılarım. Öyle bir ağrıyor ki. Virüs müyüm yoksa diyorum, sen kızıyor bana.
Ne virüsü ya?
Ne ya? Bu ağrı ne ya? Adam sırtının etlerini kesiyor. Yatağa koyamıyorsun sırtını.
Baba.
Karnım toktu benim, çiğ köftelerimi yiyeyim. Ayşe makarna pişirmiş, patates yemeğimiz vardı. Turşu koymuş. Ekmeğimizi yedik bacılarım. Sizler ne ettiniz, ne pişirdiniz? Akşam yemeklerinizi ne yediniz mi? Akşam yemeklerinizi yediniz herhalde, Özlem bacımızdan video bekliyorsunuz. Ne kadar diyorsunuz? Özlem'in yaşantısı hasta video ne atamadı diye bacılarım, atamadım. Gerçek atamadım, atmayacaktım da. Yaşar geldi. Yaşar değil mi? Yaşar mı geldi?
Geldi. Lan mez alabiliyorum ben.
Ne?
Mez.
Nezme.
Motoru satıyormuş.
Kime?
Hadi koytunu ye.
Yiyorum ya uzun ses bir ya.
Ses. Gelsene şöyle oğlum yanıma, o da girsen şuraya gir. Ya uzun bir beş dakika öleceğiniz mi? Dört senedir YouTuber'ın oğlusunuz da kanaldan şeyden kaçıyorsunuz. Unutuyor musunuz Özlem yaşantısının oğlu olduğunuzu?
Onu diyorlar.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba kuzum. Hoş geldin annem.
Ne oldunuz? Hoş bulduk.
Ne oluyorum annem valla. Sen ne oldun ya kuzum?
Elli.
Ne oluyor? Bak.
Ona bakma sen oğlum ya, buna bakma.
Ne?
Dış lamaları söndür kız.
Ben ne dedim sana? Onun lafını hiç kafana bile takma.
Dur azıcık kızınayım da.
O yarına geçer onun lafı.
İyi.
Bunun çenesi hiç durmaz. Rahmetli emmim vardı bunun gibi. Tattırdar dururdu. Oho. Gel şuraya otur boş.
Ben pasta yiyorum.
Tamam yine gel oğlum.
Tam gelince bana olsun da.
Üşüdüm ya. Kocuğum nerede benim? Arabada mı?
An kocan annem.
Ne bileyim ben oğlum.
Geçen hastaneye gittiğimizde kocuk arabada kalmışmış.
O zaman arabaya bakın annem.
Kara kocuk.
Şu benim.
Sen soğuk. Sen soğuktan nereden geliyorsun Yaşar?
Evde?
Yalan.
Var. Seç marketten kim şey arabaya kim bindi gitti?
Bir.
Yesin.
Arkanda ben geldim gördün mü? Dörtlüğü yaktın tam ben şunun evinin orada diye. Ardında ben geldim.
Ben daha bitti ya.
Ne?
Ee,
Şey.
Anne.
Gel şuraya otur ya.
Şu benim.
Gel babanın yanına otur.
Nerede?
Ben sana da.
Babanın yanına otur.
Babamın yanında mı?
Hey.
E sen kalk da abin otursun oraya. Gel. İboş da gelsin, sen de gel.
Kim var?
Ayşe pasta kestin mi? Abu, Yaşar bak ağzının resmine pasta koymuş. Abu. Oğlum ayağını sargısını çıkardın, alçısını çıkardın. Bak kıymetli bacılarım, kardeşlerim soruyor.
Aa, dur bak.
Yaşar ayağının sargısını niye çıkardı diyorlar. Annem sen niye çıkardın?
Anne düşürüyordu.
O ayağına iyi tutmaz.
Tamam sen de konuşuyorsun da.
İyi olmasın diye.
Ne?
İyi olmasın diye çıkardın değil mi?
Ee.
Şu tek Pastam var mı sen?
İboş.
Aldım.
Anne. Anne.
Abu. <laughs> Neresine yağlamış Yaşar.
Mesela meyve suyu mu içiyor mu?
Hiçbir şey.
Gel kızım sen de gel.
O bardakta meyve suyu ikiye bölene kızım.
Ali Yaşar. Şunu böyle bir Ayşe.
Şunu içeyim.
Ah. İboş gel.
Pastamı yiyeyim de.
Al oğlum. Siz de yediniz mi çiğ köfte? Yapmadın mı? İboş abim çiğ köfte yapacak diyordu. Gel kızım. Sen şöyle sehpaya koy mu?
Hı hı.
Niye küstün yine?
Abimle biz oturacağız ya onun yanında.
Gel otur. Sen abinle baban arasına gir gel.
Gel Esra gel yanıma gel.
Abin yanına oturtmadığınız bir küsüyor. Babanla abin yanına oturuyor.
Dur bakayım ben şöyle oturayım da.
Kayseri.
Oturun abimle.
Tamam yavaş ayağına basın.
Yok yok.
Ama ayağın ağrıyor.
Ayrıca oturun.
Tamam tamam gel. Ben ayağım üstünde değil.
Allah seni.
Sana iyi diyor.
Allah siz oturun ben yanına şuraya oturayım tek koltuğa.
Var var. Şuraya gel şöyle.
Ben şu meyve suyunu
Sen de mi?
Hadi oğlum yiyin. Ayşe sen niye kendine pastane koymadın?
Abi saatim gelmiş mi?
Ben yiyorum. Çikolata yiyeceğim.
Yemen mi?
Az sonra yiyeyim.
Al oğlum hadi şunu ye.
Hani Esra'nın pastası yok mu?
Benim, benim özel
Hangi pasta benim?
Şu senin.
değil.
Hı. Gelin pasta yiyelim bacılarım, kardeşlerim. Yaşar oğlum geldi bak, soruyorsunuz da Yaşar'ın ayağı nasıl oldu diye. Yaş.
Yaşar mecbur gelecek buraya.
Issız üşücüm.
Buraya Yaşar'ın anasının babasının evi.
Bir
Gelmeyecek mi oğlum sen?
Mecbur gelecek Yaşar buraya.
az içeyim.
<laughs>
Az içtim tamam.
Onu doğuran, yetiştiren, büyüten, dünyaya getiren, <laughs> vallahi baş hep benim diyor.
Benim, hep benim.
<laughs>
Dostum.
Benim varım, yoğum, üç çocuğum. Şöyle üç tane bak elleriniz var, şu ellerinizi bir ayırın. Şu eller ayrılırsa siz de evlatlarınızı ayırın. Şu ilk göz ağrım, Yaşar'ım. Şu ikinci kara İbom, şu üçüncü Esirem.
Ya iki, ya ikinci benim.
İyi.
Tamam sensin.
<laughs> İyi hadi sağ olun.
<laughs> Tamam sen sensin.
Ama daha önce o, o,
Ne diyorsun?
Söz.
Gel hadi.
İşte ayaklarım donmuş oğlum.
Bu yana geçtim, bu yana çatılıyor bu yana.
Ana. Kuzum, akıllı yaşarım, karayibom. Gelin bu kucaklayayım siz ikiniz de. Gel. Esilam da bir tane, Esilam.
Git.
<laughs> Hemen yine kıskandı, bak hele gitti.
Gidiyorum ya.
Mesela
Gitme.
Alper yok.
Alper, <laughs> Alper sabahına unuttum diyor değil mi sen? Unuttum diyor, sen ne dedin ha? Özüme pasta yaptıracağım akşam diyor. Vallahi diyor, unuttum diyor. Bu senin mi oğlum?
Ne?
Şey, şundan, İboş.
Yok ben yemem anne.
<laughs> Ne mi oğlum? Vallahi de.
Vallahi.
Makarnaydın karnını doyurdun herhalde. Yaşar ye.
Ben <clears throat> siz baktınız.
Çiğ köfte İboş, İboş yoğurdu.
Yiyorum ya ben.
Nasıl nasıl olmuş abi çiğ köfte? Tavana vur bakayım.
ay bak ne vuruyor tavana?
Evet. Vursun.
Ne vurdun kız?
Sen şey et.
Çikolata sen mi yiyordun onu?
He.
He.
Saat dörtten yediye kadar onu yurdum.
Şuraya ne mum mu yoksa?
Üç buçuk saat.
Şey mi ki bu ne Yaşar?
Çikolata çikolata.
Çikolata mı?
Abo.
Hastalığı atlatamadık anam. Vallahi bir hastaneye gitsem iyi olur diyorum. Beni bu götürseniz hastaneye.
Götürelim.
Ninne vurundun mu diye çabuk kalkıyorum. Kimi diyor domuz gribi, kimi diyor kuş gribi, kimi diyor virüs.
Bence virüs.
Bizim evin için hep sardı oğlum. Size, sana da gelir daha.
Ne?
Hastalık.
Git bana gelmesin.
Yok gelmesin sana da işte hepimize geldi diyorum. Koydan yine gelir.
Bence bitti.
Hı.
Bence yok.
Vallahi Kemal ya herhalde.
He.
Arabayla geçen.
Ha. Şu benim mi Yaşar'ın mı?
İçin ya.
Fark etmez.
Doldur oğlum şuradan da iç.
Ne? Ben içiyorum zaten.
Doldur da iç. Hani?
İçtim mi bardak mı?
Şu kimin de?
Onun sahibi yok anlamam.
Yaşar senin mi benim mi oğlum?
Senin kız, senin kız.
Yok şunu, şunu içiyorum ben.
Sen konuşsana.
He?
Konuş niye konuşmuyorsun?
Ya
Sohbetine de
Dur
hastayım ben, sesim
doymuyor.
ağza üstüme şey ekliyorum.
çıkmıyor diyorum ya.
Sesin mi çıkmıyor?
He?
Yenge, ay.
Ee.
Yenge, ağzı üstüme kola ekliyorum.
Oranın içine varma oğlum.
Biliyorum yenge kötü oldu. Dur.
Ayağınıza bir küçücük çorap. Sizin çorabınız ne? Nasıl yavrum?
Benim de var ondan.
Ben vallahi bir kere giymem o çorapları.
Çünkü abi ayağın şu mu?
Ayakları hep boş da ikisinin de.
Kırık ayağın.
Aa.
Bak yastık getiriyor herhalde. Ne yapıyorsun?
Aman ne? Yok yok olmam bir.
Ee. Dur şuraya koyayım da. Bir.
<laughs>
Çek ayağını.
Mustafa.
Sen de ver.
Gel gel sana gel.
Ben de yiyeceğim sana. Ben de yiyeceğim.
E, ben yiyorum oğlum haydi. Hadi sen.
Hey, yedim mi ben?
İyi. Neydi şu çerezlerden ne iyi ben yiyorum.
Yemem ben çerez ya.
Çiğ köfteyi baba.
Çek ayağını.
Kote yiyeceğim.
Ben oturacağım.
Köfte nasıl olmuş baba?
Ne yiyormuş?
Ne yiyorum aşağıdan bir de bir oğlum diyor.
Baba nerede?
Ne?
Ama yine küçük.
Baba bir defa iki tane yerinden yedim.
Bilmezsin.
Yiyorum.
Anne.
Bu pastamız yirmi bine özel.
Soktum içim kabarıyor.
yirmi bin otuzda mıyız? yirmi bini doldurduk.
Ben büyük yastıklardan alayım.
Ne yapsan kızım?
Benim boyum küçük geliyor ya.
Yok.
Şuraya oturacağım. Öteki ayağıma.
Hı?
Hop. Ne?
E?
Arkanda yastığı versene.
Hı hı.
Niye?
Kılıkları koy.
Bir.
Gelin çiğ köfte yiyelim.
Diyor ben diyor.
Gelin buyurun bacılarım.
He? Sen telefon açtın ha beni bir yerden aldı iyi boş.
He.
Kahvenin orada duruyor, jandarma geldi, aşağı indiler, kimlik kontrol yapıyorlar. Motorların başına geldiler, bu motor kimin, bu motor kimin, bu motor kimin, benim. Evrağı var mı bunun? Yok dedim, bunu alacak. Ne alıyorsunuz dedim.
Ha?
Vallahi. Ne alıyorsunuz dedim. Siz koladınız ben kaçtım mı dedim. Daha iyi dün aldım ben bunu dedim. Evrağını çıkaracağım ben bunu dedim. İyi tamam hadi dedi.
Ne öyle diyor? Bunu alacağım diye öyle diyor Yaşar.
Hı? Alamaz neyi alıyor ya?
Boş çiğ köfte koyayım mı?
Yemem ben.
Bir tane yiyeyim. Islak mendil al dedim ki unuttun mu?
İnadıma almadım.
Yıkılıyor.
İnadına mı?
Yıkılıyordum ben dursana.
Uy, inadım almadımdır.
Abi.
Hı.
Hı?
İyi.
Yiyorum.
Meyve suyu döktüm şu kadar çıktı. Üstüne kola ekledim.
Pastana bitir kuzum.
Dişim ağrıyor benim şu anda.
Sızılıyor.
Çürümüş.
Boş. Doldurayım mı kola? Esna kola doldur boş abime, Ayşe yengeme.
Akşam meyve suyu var burada.
Bak işte devrildi. Dur the you.
Tamam.
Tamamdır.
Abi. Hayır.
Yerinde ayakta yedim.
Yok içmem.
Getir Doldurayım oğlum.
Vallahi içmem.
Vallahi doldurayım annem. Pastanı bitir be.
Abi.
Dişim ağrıyor kız.
Az daha annem.
Gitme.
<laughs> Ali Yaşar sana şey dürüm yapıyor. Bu çerez vereyim mi oğlum?
Dur dur.
Ayşe sen neyim o çerez? Boş vereyim mi oğlum çerezi?
Al.
Aç o sarı çerezlerden iyi Yaşar.
Bitir onu.
Ali boş.
Ben onu yiyemem.
Dur az da kendim yiyeyim.
Ne? Vallahi. Allah.
Kafayı bana taktı.
Kim?
İboş abi.
Baksın abin olur.
Demiş düşürdüm.
Aferin yuttun mu da bir telle diyor adamı. Terliğin suyun içinde kalıyor.
Anne. Anne.
Ey.
Mor benim olsun değil mi?
Hangisi sen olsun?
Şu.
Hı?
Şu zaten benim de.
Onu doldurayım mı oğlum?
Yok yok.
Doldurayım lan. Bu sana doldurayım mı oğlum?
Ne?
Lan.
İçtim ben de daha yeni.
Yiyin oğlum, ne yemiyorsunuz?
<sighs>
Yapmıyor diyorsun sen. Bir tane de bana bu ağrı kesici.
Dur ben şey getiriyorum.
Eline baktın mı? Bunlar mı?
Abi sana göstereyim mi az sonra?
Ben, ben karnımı doyuracağım.
Bakmadın mı?
Yok. Yemek pişiyor.
Yalan.
Vallahi.
Yok mu sürdü fırına?
Ne?
Makarna yemedin. Nedir lan?
Bilmem ne.
Abi gitme, gitmeden önce ineklere baksana.
Tamam.
Diyorsun.
Ama nasıl da attı? Önce yaptı.
İyi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ye.
Ağrı kesici yok mu?
Şuraya.
Ee, sana da vereyim mi? Yudam ağrı kesici.
Yok yok ben hasta değilim.
Ne? Ben gidiyorum vallahi yemek seni suda sen içtin ondan geldim ben.
Annem. Tamam annem.
Hı?
Tamam oğlum.
Ah.
Sağ ol oğlum.
Baba gel.
Ayaklarına sağlık.
Baba bir gel de abime.
Evine git, bir yere gitme.
Evime gidiyorum zaten karnımı bunu doyuracağım. Biraz yemek sürdüydü fırına.
Ha, evine git. Afiyet olsun annem, git evine karnını doyur. Sür kapınızı yatın.
He.
Baba şurada işte.
Cumcuma o da iyiymiş.
Yok kızım hemen.
O da yiyor oğlum.
Yok yok vallahi.
Leblebi şekerini doldurucu da iyi.
Hmm, bitti onları yemem şimdi.
Ben nasıl seviyorum leblebi şekerini.
Ha.
Vallahi istediğin bir şey ne var mı oğlum biliyor musun?
Yo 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 hiçbir şey yok.
Sosun ne var mı?
Var anne her şey var.
Vallahi
Vallahi var.
İstediğim bir şey varsa ne de vereyim.
Hayır.
Vallahi var. Yemem abi gitti şimdi. Bak doktum bak.
Bir şey olmaz. Baba hadi gel abi meleklerimizi gösterelim.
Son ne var mı?
Ne?
Şeker. Şeker.
Abi var ya ben aldım ya.
Torba ne?
Yo ne torbası?
Değil mi gerçekten vereyim.
Tamam anne. Ben gidiyorum.
Baba hadi.
Annem ayaklarına sağlık oğlum.
Hadi iyi akşamlar anne.
Baba, baba.
Hadi dışarı bay bay de git.
Baba ben gidiyorum.
Ha, gelin de iniyor
Tamam abi.
Hadi iyi akşamlar.
daha.
Hadi annem.
Ne abi?
İni.
Yine bakalım. Hadi oğlum hadi evine.
Hadi çocuk soğuk kızsa çıkmasın.
Tamam yarın bakın abine gidin
Yarın
Yarın bakalım.
de.
bakalım abi yarın.
Vallahi hadi.
Tamam vallahi hadi, hadi iyi akşamlar.
Yarın abin, abini savuştur gel.
Hadi.
Hadi abi.
Ulan bir.
Bu, bu video kapandıktan sonra beni bir hastaneye götürsen.
Kapat iyice yirmi altı yirmi dakika olmuş.
Neyse bacılarım, canlarım benim, kıymetlilerim. Vallahi hiç şeyim yoktu. Hüseyin Usta pasta aldığı için yirmi bine özelliği yaptık. Ta dün yapılacaktı da hastayım, yine hastayım, hiç dermanım yok. Çoluğu çocuğu evlatları gördün mü mecbur direliyorum. Hiçbirinin ağrımıyor onları görünce. Allah hiç kimsenin ağzını tadını bozmasın. Hiç kimsenin çoluğuna çocuğuna ayağına taş değdirmesin, gözüne yaş değdirmesin. Bütün hastalarımıza da Rabbim şifalar versin. <clears throat> Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Saat bu arada sekiz buçuk oldu, daha videomuz birleşecek, atılacak. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun, kanalıma abone olun, destek olun. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah razı olsun sizlerden. yirmi bin lira getirdiğiniz için ben hayatım bacılarım, kardeşlerim, herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlarınız olsun. Haydi. Kapat Hüseyin.